İsrail askerlerinin canlı yayında bulunan Filistinli muhabire neler yaptıklarını izleyin. Kadının tepkisi milyonları şok etti. 1. Filistinli bir kadın muhabir canlı yayında işgalci İsrail devletinin izlemekte olduğu agresif politikalarla ilgili bir haber sunuyordu. Birden ortaya 3 tane İsrailli asker çıktı ve videoda gördüğümüz üzere kadınla alay ediyorlardı. Arkasından yaptıkları el hareketleriyle kadının yalancı olduğunu ima ediyorlardı. Bu görüntüler sonrasında bu 3 askerin İsrail ordusunun ahlakına yakışmayacak davranışlarda bulundukları gerekçesiyle ordudan atıldıkları duyuruldu. Videonun çekildiği bölge Ramallah yakınlarında bulunan bir köydü. 2. Bu görüntülerde de Filistinli bir genç kadın İsrailli bir gence hayatının dersini veriyor. Adamın kadına yaklaştığı anlar oldukça çirkin. Tacize varacak şekilde alay ederek ve oldukça rahatsızlık verici. Ancak Filistinli kadın oldukça cesur davrandı ve onun bu aşağılayıcı tavırlarından hiç etkilenmedi. Korkmadı ve kendisini küçük düşürmesine izin vermedi. 3. Bu görüntülerde İsrail polisi Filistinli bir muhabiri açıkça taciz ediyor. Gazze şeridinde yapılan bu canlı yayında polis kameranın önüne geçip kendi istediklerini söylüyor. Olay anında çevrede birçok silahlı polis bulunmaktaydı. Polis muhabirin karşısına geçip onu tehdit ediyor ve ona hakaret ediyor. Muhabir korkmuş da olsa haberini aktarmaya devam ediyor. 4. Filistin Roya kanalının muhabirinin İsrail askerleri tarafından yaralandığı görüntüler. Garip olan şu ki muhabir ilk başta arkasındaki kargaşaya rağmen her şey yolundaymış gibi haber sunmaya devam ediyor. 5. Bu muhabirin Filistin'de sunduğu bir haber esnasında canlı yayında yanı başında bir bomba patlıyor ve muhabir irkiliyor. 6. İşgal ordusuyla basın mensupları arasında bir tartışma meydana geliyor. Hatta bir kanalın mensuplarını olay yerinden uzaklaştırıyorlar. 7. İşgal güçleri Filistin Roya kanalının muhabirlerine düşmanca davranıyorlar. Hz. Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdu. Yüce Allah zalime mühlet verir. Cezasını hemen vermez. Bir müddet için erteler ama gazabını indirmeye hükmettiğinde ise o kişiyi hiç kimse kurtaramaz. Bu hadis gerçekten de insanı derinden etkileyen bir tonda ifade edilmiştir. Bu hadiste zulmeden kişiye ciddi tehdit vardır ve zalim zulmüne devam etmesine rağmen herhangi manevi bir ceza ve karşılık görmemesinin esasen onun için büyük bir musibet olduğunu göstermektedir. Çünkü zalim ufak bir uyarı alsa kendine gelecektir ama hiçbir uyarı almayan ve yoluna bütün hızıyla devam eden zalim Allah'ın gazabından her an çekinmelidir. Zalim bazen bu karşılığı dünyada, bazen ahirette görür.
Bu hadis ahiretteki azaba da işaret etse de dünyadaki cezayı kastettiği daha net anlaşılabiliyor. Çünkü gazap daha çok dünyevi, azapsa uhrevi cezayı anlatır. Bu iki kelimeden biri diğerinin yerine de kullanılmıştır. Birisine zulmediyorsak, bedduasını alıyorsak, göz yaşartıyor, kalp kırıyor, kul hakkını yiyor veya şiddet uyguluyorsak, bilelim ki Allah bizim bütün yaptıklarımızı yazıp hükmünü veriyor. Bütün bunları gören Yüce Allah en hazırlıksız olduğumuz ve belki kendimizi en güçlü hissettiğimiz bir anda yakamızdan tutup dönülmeyecek bir azaba savuracaktır.